Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah.
Hepinize Pars T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün F S on sekiz serimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlayacağız. En son ekimimizi yapıp gübremizi de atmıştık yeni makinalarımızla. Şimdi yapacağımız tek şey büyümelerini beklemek olacak. Evet arkadaşlar, ben o zamana kadar vakit bu vakit koyunları, inekleri satacağım. Çünkü yem yetiştiremeyiz onlara bir de. Ay. Ciddiyim, yetiştiremeyiz yani. Hemen o beş tane de domuz varmış bu arada. Bakalım. Bunları götürüp bir satacağım arkadaşlar. Çünkü besleyemediğimiz için aç kalmaları da kötü olurdu. O yüzden böyle satmaya götüreceğim. Bir dakika arkadaşlar, şu oyunun ayarını yapıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Bayağı hava karanlık oldu arkadaşlar ya. Hemen hayvan satış yerine gidelim. Bakalım ne kadar para alacağız. Çünkü beş parasız kaldık, ciddiyim. Ekim kanoladan aldı, alacağımız parayla gidip yeni bir tarla alacağız. Hemen üç, üçten satılıyormuş. İyi. yirmi iki milyar oldu. İnekleri de satayım bari. Domuzları da satacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kartlardan bunun oynatma listesine ve Neon T V ve Ölüm Tanrısı kanallarına bakabilirsiniz. Evet, geldik ineklere. Hemen yüklemesini yapalım. Bakalım bunlar kaçtan gidecek. Domuzlar biraz yukarıda kalıyor. Bir türlü sabah olmadı ya. Gece gece iş yapıyoruz.
Heh. Şimdi sabah oluyor. Çok güzel. Evet, satalım hemen. Bakalım dört buçuk milyara. Bunları verdik. kırk beş milyarımız oldu. Hemen şuradan yavaş yavaş çıkalım. Şimdi domuzların yeri neresi? Oo, domuzlar bayağı yukarıdaymış. Bizim oradan geçmem lazım. Evet. Arkadaşlar, Saga of Survival serimizde üç bölüm ilerledik. Onu da izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Bu oyun da güzel. Bunu bitirdikten sonra F S yirmiye başlayacağım. F S yirmi bitirdikten sonra tarım oyunları bırakıp savaş oyunlarına geçmeyi düşünüyorum. Bakalım. Yavaş yavaş büyüyor. Şunu şurada yıkatabiliyor muyuz? Yok. Burada sadece galiba yakıt koyma yeri var. Ha, yıkatma da varmış. Şunun benzini fullleyeyim. Bir de yıkatalım. Kipkirli. Tamam. Tertemiz gidiyoruz. Hemen şuradan domuzları da satalım. Ya çünkü besleyemiyoruz. Boşu boşuna durmasınlar. Yani bunların yemiyle de uğraşırsak hiç paramız kalmaz. O yüzden şimdilik hayvancılık işini bırakacağım maalesef.
Ana yoldan gideyim, daha rahat olur bence. Yok ya. Deneyim şuradan. Evet. Bu traktörü de satmayı düşünüyorum. Hatta bunu satmayacağım. E, bir traktörü satıp daha iyisini almak lazım. Ama para da lazım. Aslında bu römorku da satabilirim ya. Ne kadarmış bu römork? Pahalıysa satayım. Çünkü işimize yaramayacak. Transport yirmi dört milyar. Aslında bunu da satabiliriz ya. İşimize yaramayacak yani, satacağım. Bunu da gideyim satayım. Ya hayvancılıkla uğraşırsam önce bir tarla işlerimizi bir genişletmemiz lazım şimdi. Yani olmaz öyle. Evet. Oo, B M W yavaş B M W. Bakalım bu ne kadara gidecek. iki bin iki yüz. İyi. Şunu da satayım. Kaç? yetmiş dokuz milyarımız oldu. Bir traktör daha alabilir miyiz? Hemen bakayım. Aslında şu römork ne kadarmış? yirmi dokuz milyara bunu alabilirim ama önce bir traktörlere bakayım. yetmiş beş, seksen yedi, doksan iki. Bu, bu işimizi görüyor şimdilik ya. Onu satmayıp bir traktör daha alalım bence. Şunu alalım mı? Bir tane daha bundan alalım mı? Bilmiyorum ki. İyi. Alabiliriz aslında. Bir tane daha almak lazım çünkü. Bence bir tane daha alalım ya. İş görsün en azından.
Onu alsak fazla paramız kalmayacak. Bu hasattan çıkan parayı satayım. doksan iki milyara bu var. O hasattan gelse gelse yirmi milyar çıkar ya. Hasat edelim. Olmadı yetmiş beşliğini alırım. Kalan da bize kalır ya. Öyle yapayım en iyisi arkadaşlar ya. Bunu satıp daha iyisini almak var ama ya. Bu ne kadarmış? Hmm, yüz sekiz milyara bunu sattığın zaman yüz yetmiş altıya bunu alsak başlık artmıyormuş ya. Bir şey olmaz. Azıcık daha idare edelim. Bunu satmam. Kanoladan gelen parayla yenisini alırım. üç tarla olur. Ama öncelik e, tabii ki tarla. Parayı tarlaya biriktirip şunu alabilirim. Ya da şu iş gelmiş bayağı. İnşallah doğru bir şey yapıyorumdur. Bakalım hele.
Evet, römorkumuzu alacağız. Götüreceğiz. İyi para da alırız diye düşünüyorum. Götürüp satacağım herhalde bunu ya. Ayçiçek, çekirdek götürüyoruz. Ama nereye bilmiyorum. Hadi bakalım nereye gidecek. Galiba bu bölüme hasat sığ, sığar mı? Sığar bence ya. <clears throat> İyi. Tarlalar oldu mu? Olmadı. Oo, güzel para verdi lan. yirmi bin civarı para aldık. Ben bu traktörü eve göndereyim. Bir traktör daha alabilirim aslında ya. Ama dursun. Yeni tarla alacağım. Şu aşağı tarlayı. O tarlayı alacağım. Ona da ekim yapacağım. Ta nereden geliyor bu da ya. Traktörümüz de çok güzel ya.
Galiba bu bölüm hasat sığmayacak gibi duruyor ya. Diğer bölümde hasat yapalım o zaman madem öyle. Bölümde ne yaptık? Hayvanlarımızı sattık. Hayvanlarımızı sattık. Ondan sonra bir tane görev geldi, onu yaptık. Paramızı biriktirdik. Bakalım. Bu bölüme hasadımız sığmadı. Şimdi kalkıp da otuz dakika da yapabilirim ama biliyorsunuz sizi çok sıkmak istemiyorum. Parça parça yaparsam daha iyi olur diye düşündüm. Ektik ama bölümde büyümedi. Diğer bölümde büyüyecek. Evet arkadaşlar. Bölümümüz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada tarlamız oldu ama diğer bölüme kaldı. Tarla hasadı çok uzun sürecek. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Videomuz bitmiştir. Bay bay.